Hey yo, bize merhaba arkadaşlar.
Hey yo, bize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber
Bugün sizlerle beraber e, Jacky ile sekiz kupa olup Emz atacağız yani.
Jacky ile, evet arkadaşlar, Jacky bakın gör, e, şey bir önceki videoda kendisiyle oynadık.
Her bir öncekinin önceki videosunda.
E, bir öncekinin önceki. Bu arada arkadaşlar, e, vid videoyu biz yüklüyoruz arkadaşlar, bazen yüklemeye gönderiyoruz.
Evet.
Sonra tabi tableti kapatınca yükleme duruyor arkadaşlar. O yüzden mesela dün öğlen gibi, yok dün dün akşam üzeri gibi, yok öyle de değil. Dün altı gibi yedi gibi çektiğimiz video,
Ee, evet. Bugün.
yok altı gibi dört gibi falan. Dün çektiğimiz video bugün yüklendi arkadaşlar.
Dün, aynen.
Ee, ama yani evet arkadaşlar, bugün sekiz bin kupa olacağız.
Evet, zaten kupamız yedi bin dokuz yüz seksen dokuz.
Yani Jacky ile de çok oynamadık.
on bir kupalı.
Bile bile çok oynamadık. Videoda şey yapalım diye. Çok Allah, ben nereye gittim bu? Bazen de arkadaşlar oyun kasıyor, sonra Türk Telekom herkes evde ya. Çok internet kullanıyor Türkiye. Sonra Türk Telekom'da yetişemeyince Türk Telekom oluyor da bu Daryl beni kesebilir belki. Evet, ultisi de var. Dibime girirse keser. Tamam, ben de onun yerse şaşırabilirim de kesebilir de o da. A abi bak.
Arkadaşlar bu arada Sprout hakkında ne düşünüyorsun? Sen güzel bir karakter mi?
Ben seviyorum karakteri. Ben açıkçası bir atıcıya göre güzel olduğunu düşünüyorum da oyun
Atıcı değil ki, destek.
e, atıcı değil mi lan?
Destek.
Hadi evet destekli de atıyor.
Atıyor.
Hem atıcı hem destek, bana ne? Destek bir karaktere göre iyi bence. Atıcıya göre iyi. Ben atıcıya göre seviyorum ha. Normalde bir...
Burada mermi atıyor demesi e, yerde bir defa sekip geliyor, bir de duvar bir de duvarlardan da sekiliyor.
Ha! Oo.
Öyle bir şey var.
Evet arkadaşlar, çok sevdim. Duvardan sekebiliyor dedim, böyle duvara çarpıyor gidiyor. Konu mermileri gidiyor. Ama daha güzel. Abi sen o bu eleman beynisini ne diyor da alayım mı?
Hayır.
Bana ne?
E, e, e. Böyle keserler. Aldın. Aa, on bir yük. Ama ben neydi yüklüyüm lan? Adam ol. La bir de kesiyormuşum da kesemem oğlum. Bir de bu uzakçı zaten. Ben yakıncıyım. Mm, mm, mm. Mm. Vurmuyor lan. Niye vurmadı? Aa. Ama çok erken olduk ya. Abi çok erken olduk. Aa, bir kupa.
Bir kupa.
Altıncı olsak yeter abi. Çok erken olduk. Video erken bitecek. Barış abi çok erken.
Her neyse sonra maçlar yaparız.
La bir de eksiyormuşum sonra kalsın.
Bu da olabilir yani.
Eksi de yiyebilirim ha. Ah. Ama şimdi yani bir kupacıkları kasarım. Altıncı olmam. Lan da onu şu Dynamite beni kesebilir ha bak. İyi oyuncuymuş. Ya da ben oyuncu. Tim mi?
Evet.
Tamam kanka. Arkadaşlar satacağım.
Şu anda sana çok güvendim.
<laughs> Arkadaşlar beni benle tim oyun. Uyarı. Umut uyarısı. Umutla tim oyunu. Evet arkadaşlar sekiz bin kupa cepte de canım az.
Peki seninle tim olmak isteyen kişi bir arkadaşınsa
Oğlum. Ama yabancılarla asla olmam. Bende öyle bir şey var. Aa öldüm tamam. Güzel öldüm. Çünkü canım bin üç yüz iki.
ve ilk altıya girdik.
Ve tek yiyeceğim. Evet. A tek. Ve evet.
Şundan bir yük kasarız.
Ve kaç. Ve A. Ve lak. Ve lak lak lak. Ayağım dovan dovan dovan. Abi bir şey diyeyim mi? Niye? Ona gitti. Bu güzel oldu abi benim için ha. Bu güzel oldu abi benim için ha.
Umut Piper'e düşünmeden daha. Çünkü yakından daha da az vuruyor.
Yakından bu büyük. Oo. Aa, arkadaşlar kasabildiğimizin en iyisini yine kasalım. Bana gelme, bana gelme, bana gelme, bana gelme, bana gelme. Aa. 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 Na na na. Aa. Aa. iki bin altmış iki bin. Abi ben bir şey diyeyim mi? İyi oynuyorum ha bak. Aa ne yaptım? Bak böyle. Bunlar pro hareketler. Berat'ın sözlerini çalıyorum. Üzgünüm. <laughs> Her neyse ikincilik.
on üç rütbe yapamadık. Ve emzik geliyor, emzik. Arkadaşlar bana ne, almayacağım ya. Bana ne ya, Allah Allah, almayacağım. Şaka yaptım. Arkadaşlar karakter çıkmasını istiyor musunuz?
Evet.
Ve Emz. Aa, sen de çıkınca da çıldırmıştık. Gel gel babana gel. Abi gelsene. Abi niye gelmiyor bu? Ha, tamam geldi. <laughs> O ne ya? Uça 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 ne ya? Arkadaşlar hemen kendisiyle yirmi bir karakter şöyle. Miss Emz'le. Tamam boş ver. Oynayalım. Bir kendisiyle.
Aynen.
Yeni karakterimizle bir maç atalım.
Hayalet modu gitti bu arada değil mi? Bir daha da gelmeyecek.
Bilmiyorum. Yakından e, yakından az vuran bir karakter.
Çünkü adamlar bizden. Neden yakından uzaktan fazla vuruyor?
Yakından iki tık vuruyor, uzaktan üç tık falan. Bilmiyorum, ben oynayamıyorum ya da karakteri. Ya da seviye gerek. Bir de biraz değişik karakter, bak geç gidiyor şeyleri.
Neleri?
Yani biraz gazı, spreyi işte. Şimdi bakın biraz geç gidiyor. Valla ben böyle olduğunu aslında biraz biliyordum deneme yerlerinden de. Ya bu böyle,
Ama o güzel.
böyle yavaş mıydı lan? Ya da ben ya da oyun şeyde mi? Bizim internet sorunumuz mu var? Ha bak ikisi de olabilir. Aa bunlar birbirlerini öldürdü. beş yükle gideceğim, o yükü al. Abi niye ölüyorsun Allah aşkına ya? Her neyse iki rütbe emzimiz de oldu. Emzik. Abi elli üçte seviye olduk. otuzda şey aldık. Ne diyorlar?
Sonra hızlı diyor.
Hızlı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Biliyor, kısa oldu tamam da yani ne yaparız başka? Sprout mu deneyelim? Sprout'un hakkında şeyleri mi söyleyelim? Ha bu arada bir şey diyeceğim. Bak videoyu tam bitirecekken aklıma he şeyi aldık. Aklım karıştı lan. Bu i tuşuna baktığınızda hasar dört yüz diyor. Bitki duvarında. Ama normalde hasar vermiyor.
Evet bakın hasar vermiyor normalde. Bakın bir deneyelim arkadaşlar. Hasar vermiyor yani benim biraz şaşırttı. Mesela neyde en iyi denenir? Robotta biraz denenebilir. Vuralım şöyle. O şeye. Basa basa. Şunu da öldürmeden geçemedim oğlum. Evet biraz şey geç doluyor şeyi. Robotta denenir ha bak. Oo! Bir dakika bu çok iyi. Arkadaşlar böyle adamları kız sıkıştırabilirsiniz. Sonra böyle vurabilirsiniz ha bak.
Sıkıştırılabiliyor. Bu yüzden atıcı.
Bir de arkadaşlar duvardan da sektiğini söylemiştim bakın. Bakın yüksekten şu an bir şeyin üstüne attığım için. Bakın böyle çok iyi bir, ben sevdim açıkçası karakteri gizemli de ben arkadaşlar bence bu efsanevi olmalıydı ya.
Dur bekle. İstatistik. Umut istatistiğine baksak ya.
İstatistik abi video dışında bakarız.
He tamam.
Video dışında bakarız.
Gördüm direkt.
Evet arkadaşlar, Emz'le bugün bunu Evet arkadaşlar. Bu arada bu şey de videonun biraz on dakika olmasına yardımcı oldu. O şeyi.
Aynen.
Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Bugünlük videomuz bu kadardı.
Şimdilik görüşürüz ve bay bay.
Şimdilik görüşürüz ve bay bay.